Herkese selamlar canlarım. Bugün P U B G Mobile'dayız. Yargı dağıtmaya geldik. Hadi bakayım.
Help!
Arka... Beleşkil bayılırım. <laughs> O burada bir beleşkil daha. Bir baygın.
Awesome.
Hadi gel sen de. Arkadaşı var galiba. Bomba yok. Dalalım bakalım canlarım. Geliyor. Bu da baygın. Ve burası temiz. <laughs> Hadi bakayım. Her zaman yargımızı dağıtırız.
Help!
Az kişi atladı ama yapacak bir şey yok. Sonuçta ben temizledim. Şu neyi de alabilir miyim? sekiz x'im var. Teşekkür ederim. Oo, buraları lootlamışlar. Ortayı açalım gidelim o halde. Arkadaştan tabii kalırsa bize bir şeyler. yirmi saniye var. Birden başladı arkadaş. Dans ediyor. Edelim bakalım. Hadi bakalım. Aç bakalım Burhan. Bakalım bize ne gelecek. Şansımıza tabii hepsini almaz. A V M mi? A V M ol. Lütfen A V M ol. A M R alırım.
Malzemeler bende.
Almayacaksa P doksan'ı da alacağım.
I got supplies.
Peki, sen bilirsin. Ben aldım vallahi. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Let's go. Şurada bir sıkıntı var mı? Şunu alalım böyle. Hadi bakalım. Direkt etkinliğe ineceğim arkadaşlar. Temizlik bizi bekler. Oo, takım var. Çatıyı alabilir miyim? Çok iyisin. Aa, bir kişi kalmış.
M dört buldum da almayayım. otuz beş para toplamış benim için. Teşekkür ederim. Şu enerjileri de alayım, lazım oluyor. Hadi gidelim. Let's go. Şurada bir bug'imiz var. Oo, bana deniyor. İki kişiler. Botmuş ya. Olsun, kill kill'dir. İki tane beleş kill. Pochinki'ye gidelim. Bir saniye, bana sinyal verdiler. Bir daha sıkar mısın? Görmedim. Nereden atıyor bu ya? Hadi ama. Gördüm. Çektim onu. Hayır. Hayır, o da benim. Ya Burhan. Bir tane yedi. O baygın. Tamam, o gitti.
Ve temiz. <laughs> Hadi bakayım. Bana araba da getirdiler. Hadi gidelim. Berat hepsini bitirme, ben de geliyorum Berat. Geldim geldim, azıcık da bana bırak Berat. Bu kardeş de az vursun. Geldim. Merhaba. Ya. Evet, cam kaçırdım. Tamam sen göster bari. Evet vur. Evet. Gördüm. Gitti. Bir. Ve bu da gitti. bir vs üç.
Awesome.
Ya bak. on yedi mermi var. Ve bu da gitti. bir vs dört temiz. Hadi bakayım. A K'u ver artık. Temiz bir vs dört artık canlar. Mermileri alayım. Bir tane M dört yüz on altı verir misin? Hmm. Burada birazcık daha dolaşalım. Aa, doksan sekiz paramız var. Fişek atabiliriz.
Ki parası olan var mı? Bir tane fişek atmak istiyorum ve buldum. <laughs> Şeyimi alayım. Evet.
Hayır.
Hayır, gider misin? Ben burada fişek atacağım. Özleri de alayım.
Help!
Aha adam. Vallahi iki numarayı vurdu. Hayır hayır, benimsin sen.
Watch out!
Uhuhuhu, çok iyiydi. Kardeşim on beşinci kilim oldun, hayırlı olsun. Hadi bakalım. Seni hadi be.
Çok üzgünüm.
Kusura bakma kardeş. Yetişemedik. Özür diliyorum senden. İyi bari o zaman fişeğimizi atalım. Hadi bakayım. Şuraya bir de pustum mu var ya, beni kimse bulamaz. Oho çok iyi. Hadi gelin gelin. Bir takımı da burada elemek istiyorum. Hadi gelin. Gelin gelin, koşun koşun gelin. altmış iki param olmuş. Eklenti alabilirim birazdan. Lütfen bir A V M verir misin fişekçiğim? A V M istiyoruz. <laughs> Tabii ki öncelikle adam istiyoruz. Hadi gelin gelin, koşun gelin. Fişek var burada. dört numara sen değil, düşman gelsin.
Hayır. Hayır.
Kardeşim fişeğimi bırakma ihtimalin var mı? Aha çatıya düştü. Hadi bakayım.
Hadi hadi hadi, azıcık kaldı. Evet.
Watch out!
M G üç iyi oldu. Kimse yok mu? Hadi gelin. Ya adam kalmadı. Nerede bu millet?
Marked a location.
Ee, burada da kimse yok. Nerede lan bu bizim bu adam? School'daymış. Bekle School, geliyorum. Kill lazım bana ya, adam yok. Fişek atıyoruz, kimse gelmiyor. Geldim geldim kardeş. Aa, temizledin mi burayı? Hain insan. Evet işte bu. Kim sıktı?
Form up on me.
Kardeş bir daha sıkar mısın? Neredesin lan?
Watch out!
Bu arabaya binersem vururum dedim, deveye bindi. Hadi be. Bir daha şansımı deneyeyim. Hadi be. Ya hadi be. Ya. Yapacak bir şey yok, başaramadık. Hadi gidelim.
Şuradan bir M dört almam lazım. Hem de belki adam gelmiştir. Umuduyla. Adam var. Vallahi adam var. Geldim geldim kardeşim geldim. Ben buradayım, geldim geldim geldim. Bitirme bitirme, bu kardeş geldi. Hayır ya, bitirdi. Ya gözümün önünde. Geldim geldim geldim. Hadi ya. Ya neden vuruyorsun benim adamımı? Hain insan. Yine mi var lan sıkıyor? M dört buldum. Çok iyi oldu. Ne kadar çöplük var envan. Çantam ne kadar dolu ya. O kadar şey dürbünden dürbün bulamadım mı ben? Aa. Şuradaki üç x'i alabilir miyim? Bari şunu ver. Evet. Evet arkadaşlar. on yedi kişi var. on altı kilimiz var. Hedef yirmi kill. Hadi bakayım.
Help!
Serkan neredesin sen? Etkinliktesin. Ah be Serkan'ım. Oha. Ne yapıyor? İyi, ne yapıyor? Geliyorum Serkan'ım. Geliyorum kardeşim. Ama bitirme hepsini ki bana da kalsın. Kardeş azıcık vursun. Azıcık kaldı, azıcık geldim.
Arka sıktı, beni çağırıyor.
Form up on me.
Neredesin kardeşim? Hadi neredesin?
Help!
Ya şöyle pusan arkadaşlardan nefret ediyorum ya. Oyun ya bu. Sonra yumruklayınca kötü oluyoruz. Bekle geldim, bekle, cam basıyorum. Sabret. Geldim. Al hadi göster. Başkası vurdu onu. Gidiyorum.
Watch out! Help!
Oha!
Enemies ahead!
O kadar yedi, ben düştüm ya.